Bir süredir zaten ofisimizde bulunan kulaklıklarla çeşitli testler gerçekleştiriyoruz. Bugün ise yine kulaklıklar masamızın üzerinde ve sırasıyla saymak gerekirse FreeBuds üç i modeli, Realme'nin Buds Air modeli ve de Oppo Enco W otuz bir modeli. Bu üç kulaklığın genel performansını sizlere aktarmış olacağım. Peki kıstaslarımız neler merak ediyorsunuzdur elbette. Sırasıyla sayayım. Öncelikle ses testi yapacağız. Daha sonrasında mikrofon testi. Daha sonrasında gerçek zamanlı şarj testimiz olacak ve en sonda ses gecikme testi yapacağız. Yani dört aşamadan oluşacak testimiz. İsterseniz teste başlamadan önce kulaklıkların genel tasarımı ve özellikleriyle sizi baş başa bırakayım. Genel tasarıma geçmeden önce isterseniz fiyatlardan biraz bahsedelim. Hepsiburadaki yirmi iki sıfır yedi iki bin yirmi tarihi itibarıyla fiyatlarını esas alıyorum arkadaşlar. Realme Buds Air dört yüz kırk dokuz lira doksan T L iken Oppo Enco W otuz bir beş yüz doksan dokuz liraya, FreeBuds üç i ise yedi yüz yetmiş dokuz liralık bir fiyat etiketiyle şu anda satılıyor. Fiyatlardan da bahsettiğimize göre tasarımla devam edebiliriz. Enco W otuz birin şarj ünitesinin tasarımı deniz kabuğu tipinde. Yuvarlak yapıda dizayn edilmiş. Mat bir malzeme hissiyatı var. Her ne kadar biraz leke tutsa da kaliteli bir yapısı olduğunu söyleyebilirim. FreeBuds üç i'nin kutusu uzun ve ince olarak bizi karşılıyor. Parlak malzemeden imal edilmiş bir kutuda kulaklıkları taşıyabilirsiniz. Realme Buds Air'de ise AirPods'lardan aşina olduğumuz bir tasarım çizgisi var. Fakat AirPods'lardan biraz daha tombik ve küçük. Üçü de Type-C bağlantı noktasından şarj edilebilir. Şarj sürelerini şarj testinde zaten aktaracağım. Teknik ölçü birimleriyle çok anlaşılmadığı için bir liralar ile kalınlık değerlerini belirtmek istedim. FreeBuds üç i'nin kalınlığı bir lira ile hemen hemen aynı. Haliyle cepte en çok potluk yapan kulaklık FreeBuds üç i iken en az Enco W otuz bir oluyor. Buds Air'de ise ekrana yansıdığı haliyle boyutu kıyasladığım iki kulaklığın tam arasında diyebilirim. Kulaklıkların tasarımı ise kısaca Buds Air açık tasarım, Enco W otuz bir ve FreeBuds üç i kulak içi silikonlu tasarım. Yapısal bütünlük açısından üçünde de ince uzun bir yapı bulunuyor. Evet arkadaşlar, testimizin ilk aşamasına geldik. İlk aşamasında genel bir ses kalitesi testi yapacağız. Öncelikle belirtmek isterim ki burada size aktarmış olduğum tüm yorumlar ve değerlendirmeler şahsi kanaatimdir. Tamamen genelleme yapmayın lütfen. Herkesin ses kalitesi ve ses anlayışı farklı olabilir. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. E, iki tane müzik dinleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi tiz ağırlıklı iken diğeri bas ağırlıklı olacak. İsterseniz çok da vakit kaybetmeden testimize başlayalım.
We say Goodbye. They all see that
Evet, ilk olarak tiz parçamızı dinledik. İsterseniz bas parçamızı dinleyelim. Ondan sonra yorumumu söyleyeceğim.
lie. 'Cause we always give.
Genel olarak aslında gözümüz kapalı yaptığımız aynı kulaklıklarla testte de yine benzer şeyleri söylemiştim. Realme Buds Air için söyleyebileceğim husus gerçekten yüksek bir ses vermesi. Onun haricinde baslar gerçekten çok üst düzeylere çıkabiliyor. Bunlar kulağınıza hoş bir hissiyat veriyor. Ama tiz seslerde, özellikle tiz parça, tiz ağırlıklı parçayı dinlediğim zaman şunu fark ettim ki en yüksek sesi aldığınız zaman telefonunuzun durumunu, o zaman görüyorsunuz ki tizler biraz patlıyor. Zaten bu kulaklığın incelemesinde de aynı şeyleri söylemiştim. İsterseniz diğer kulaklığımız olan Oppo Enco W otuz bire geçelim. Evet, başımız dönmeye başladı artık ve şimdi açıklama vakti geldi. Ses kalitesi nasılmış, değil miymiş? E, diyebileceğim şu ki tizler aslında Buds Air'a nazaran biraz daha iyi ve tizlerde boğulma ve cızırtılar duymuyorsunuz. Ama baslar çok yapmacık geliyor. Baslar Buds Air'da bir tık daha iyiydi ve daha doğal geliyordu. Biz burada bas parçaları çok daha kaliteli, daha doğrusu şöyle diyelim, bas parçaları daha çok tercih eden biri olarak ben açıkçası Realme Buds Air'ı bir tık daha beğendim. Ama tiz konusunda da tabii ki hafife alınmayacak değerlerde bir tizliği olduğunu söylemeden de edemem. Evet, FreeBuds üç ile de dinledik parçamızı ve sonucunda ne fark ettik? E, bu kulaklığı diğer kanalımızda bir incelemesini ben yapmıştım. Daha doğrusu oradaki Honor versiyonuydu ama sonuç olarak şunu dile getirmek gerekir ki bu kulaklık boşluk hissiyatı denen bir olay vardır kablosuz kulaklıklarda ve siz parçayı dinlediğiniz esnada kendinizi boşlukta hissediyorsanız eğer ve sadece parçaya odaklanıyorsanız bu kulaklık açısından başarı demektir ve FreeBuds üç i işini gayet iyi yapabiliyor. Özetle bunu söyleyebilirim arkadaşlar ve gerçekten de hem bas tarafında hem de tiz tarafında çok işinizi görecektir. Ben bu kulaklığı beğendim.
Oppo Reno dört Pro tasarım detaylarıyla belli oldu. Oppo firmasının orta üst seviyeye konumlandırdığı Reno dört Pro ilk kez görüntülendi. Oppo firmasının orta üst seviyeye konumlandırdığı Reno dört Pro ilk kez görüntülendi. Böylelikle cihazın tasarım detayları belli oldu. Oppo Reno dört Pro küresel versiyonu ilk kez görüntülendi.
Oppo firmasının orta üst seviyeye konumlandırdığı Reno dört Pro ilk kez görüntülendi. Böylelikle cihazın tasarım detayları belli oldu. Oppo Reno dört Pro küresel versiyonu ilk kez görüntülendi.
Samsung Galaxy Note yirmi Ultra tüm özellikleriyle ortaya çıktı. beş Ağustos'ta Galaxy Unpacked etkinliğinde tanıtılacak olan Galaxy Note yirmi Ultra bugün teknik özellikleriyle ve tasarımıyla birlikte ortaya çıktı. Samsung Galaxy Note yirmi Ultra tüm özellikleriyle ortaya çıktı. beş Ağustos'ta Galaxy Unpacked etkinliğinde tanıtılacak olan Galaxy Note yirmi Ultra bugün teknik özellikleriyle ve tasarımıyla birlikte ortaya çıktı. Samsung Galaxy Note yirmi Ultra tüm özellikleriyle ortaya çıktı.
beş Ağustos'ta Galaxy Unpacked etkinliğinde tanıtılacak olan Galaxy Note yirmi Ultra bugün teknik özellikleri ve tasarımıyla birlikte ortaya çıktı.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
Vloggerların çok hoşuna gidecek bir incelemeyle karşınızdayız. Şu anda elimde görmüş olduğunuz Saramonic'in Blink beş yüz B iki modeli taşınabilir aslında bir mikrofonundan bahsedeceğiz. Şu anda zaten yakamda kendisi mevcut. beş yüz B iki modeli taşınabilir aslında bir mikrofonundan bahsedeceğiz. Şu anda zaten yakamda kendisi mevcut ve e, özellikle böyle vloggerların dolaşırken ya da hareketli bir şekilde içerik üretmek istediklerinde fazlasıyla hoşuna gidecek bir cihaz olduğunu söyleyelim. Hoşuna gidecek bir incelemeyle karşınızdayız.
Şu anda elimde görmüş olduğunuz Saramonic'in Blink beş yüz B iki modeli taşınabilir aslında bir mikrofonundan bahsedeceğiz. Şu anda zaten yakamda kendisi mevcut ve, e, özellikle böyle vloggerların dolaşırken ya da hareketli bir şekilde içerik üretmek istediklerinde fazlasıyla hoşuna gidecek bir cihaz olduğunu söyleyelim.